Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyemiz, Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın Vekillerimiz, Sayın Genel Başkan, Sayın Belediye Başkanları, Sayın Sivil Toplum Kuruluşları temsilcileri, üyeleri, oda başkanlarımız, ihracatçı birlikleri başkanlarımız, çok kıymetli hemşerilerim, misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli konuklar. Ben de hepinizi en içten dileklerimle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Afyonkarahisar'ın doğal taş sektöründeki liderliğini taçlandıran Blok Mermer Fuarı'nın açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. Taş yerinde ağırdır diyerek Türkiye'nin mermer başkenti Afyonkarahisar'da ülkemizin ekonomik kalkınmasına güç katan bu anlamlı organizasyonda sizlerle bir araya geldik. Bugün sadece bir fuarın açılışını yapmıyor, aynı zamanda Afyonkarahisar'ın ve Türkiye'nin küresel ticaretteki kararlılığını, üretim gücünü ve ihracat vizyonunu da dünyaya bir kez daha hep birlikte ilan ediyoruz. Afyonkarahisar, Türkiye'de üretilen blok mermerin 1/3'ünü karşılayan bir merkez olarak doğal taş sektörünün de kalbini oluşturmaktadır. Yaklaşık 400 milyon metreküplük mermer rezervimize yıllık 6,9 milyon metreküplük üretim kapasitemizle kentimiz bu alanda yalnızca bir üretim üssü değil, aynı zamanda bir marka şehir olduğunu da göstermektedir. 2024 yılında gerçekleştirdiğimiz 231 milyon dolarlık doğal taş ihracatıyla Türkiye genelinde 3. sırada yer alarak bu başarıyı rakamlarla da perçinledik. İşte bu fuar Afyonkarahisar'ın üretim gücünü estetikle buluşturan, doğal taşlarını ve ihracat potansiyelini küresel ölçekte tanıtmak için eşsiz bir platform sunmuş olacak. 16 bin metrekarelik alanda yaklaşık 200 firmanın katılımıyla ve 1500'ün üzerinde blok mermerin sergilenmesiyle düzenlenen fuarımız, Afyonkarahisar'ın mimarlar için doğal taşın merkezi olduğunu bir kez daha adeta kanıtlıyor. Firmalarımızın %60'ının Afyonkarahisar dışından gelmesini, fuarımızın ulusal ve uluslararası cazibesini de ortaya koyduğunu bizler ifade etmek istiyoruz. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, ABD, Suriye, Ürdün, Kuveyt, Kanada, Libya, Suudi Arabistan, Irak gibi dünyanın dört bir yanından gelen alım heyetleri, yabancı misafirlerimiz Türk mermerinin kalitesini ve estetiğini de fuarımız sayesinde burada yerinde keşfetmiş olacak. Bu fuar sadece bir ticari etkinlik değil, aynı zamanda Türk doğal taş sektörünün ihracat kanallarını genişleten bir uluslararası ticaret köprüsü de olma vazifesi üstlenmiş olacak.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin küresel fırsatları değerlendirme, tehditlere meydan okuma, hedeflerine bağlılığındaki en önemli göstergelerden biri ihracatımızdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olmak için sürekli yatırımı ve ihracatı, üretimi arttırarak, teknoloji ve kaliteyi yükselterek, yelpazeyi genişleterek yoluna devam eden Türkiye'nin en önemli kozu az önce ifade ettiğimiz gibi Bakan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi ihracat gücüdür. Nitekim 2024 yılının ihracat rakamlarına baktığımızda bunu net şekilde görebiliyoruz. 2024 yılında 262 milyar dolarlık ihracatla Cumhuriyet tarihimizin rekoru kırılmıştır. Küresel belirsizlik ve istikrarsızlıklara, bölgemizde yaşanan gerilim ve çatışmalara rağmen ülkemiz yoluna kararlı adımlarla devam etmektedir. Bu vesileyle ülkemizin ticari başarılarına emek veren büyük katkıları için başta Ticaret Bakanımız Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat olmak üzere Sayın Bakanımızın burada kıymetli bakanımızı temsilen bulunan Bakan Yardımcımız Volkan Ağar şahsında bütün bakanlık bürokratlarımıza, devletimizin ilgili tüm kurumlarına ve ihracatçılarımıza ben gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.